Şimdi bunlar mesela bize bir ipucu veriyor şu anlamda. Her ne kadar bu dönemden daha bize yakın dönemlerde, yani Göbeklitepe aşağı yukarı MÖ 8-9-7 binler ama MÖ aşağı yukarı 2500-3000, yani bu tarihten bir 4-5 bin yıl daha sonra, günümüze daha yakın bir zamanda yani. Özellikle Orta Doğu'da veya dünyanın başka yerlerinde de, ama Orta Doğu'da mesela en basiti İngiltere'de Stonehenge falan yani. Ama Orta Doğu'da da özellikle Ürdün'de, İsrail'de çok sayıda buna benzer dikili taşlar var, bulundu. Bunları mesela biz daha iyi biliyoruz. Yani çünkü hem çivi yazılı metinler, hem arkeolojik malzemeler, Tevrat'ın içinde bize kalan bir takım şeyler, malzemeler.
Şu tarz hayvan sembolleri işte Dikilitaş'ta bile var hocam İstanbul'da.
Hı hı. Tabii tabii, aynen.
Yani biz onu Mısır yazıtı ya da hieroglif şeklinde değerlendiriyoruz ama sonuçta semboller üzerinden gelen bir yazı kültü bu coğrafyanın kadim geçmişinde var anladığımız kadarıyla.
Hı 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 hı. Tabii, tabii. Hı hı. Var tabii. Var. Yani bütün dünya üzerinde var ama tabii hani bu havza da her türlü hayvanın bir arada olabileceği bir şey havza aslında. Dolayısıyla biz mesela bunu anlamamız için daha geç dönemde benzeri fenomenlerle mukayese ediyoruz. İşte o dediğim dikili taşlar mesela. Mesibbot, yani İbranice'de Mesibbot denilen bir şey var. Tevrat'ta da öyle geçer veya Gilgal denilen. Onlar dikili taşlar. Çok da bulundu İsrail'de, Negev'de falan çok var yani, yüzlerce yani. 12'şer tane dikiliyor böyle. Bazen ortasında iki tane oluyor, bazen hiç olmuyor.
Niye 12?
Onu tam bilmiyoruz. O astral bir yanı olabilir mi?
Yani gezegenler 12 tane olması, yani 12 havari, 12 imam, ya o kadar çok birbirini destekleyen veya birbirini takip eden inançlar silsilesi oluşuyor ki bu 12'de herhalde dediğiniz gibi astral bir tarafı var.
Evet. Evet tabii o numeroloji, evet evet. Aynen aynen. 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 Evet. Astral gözlemler olabilir yani büyük ihtimalle.
Yani büyük gezegenler anlamında.
Evet, onları,
Zaten gezegenin de 12 tane olacağı söylenir ya, okuyorsunuz
evet evet. Aynen aynen. Dolayısıyla herhalde oradan kaynaklanıyor. İşte geç örneklerde bunların şeyini biraz izini buluyoruz. Bundan dolayı diyoruz biz. Hani atalar kültü. Mesela ben Hindistan'da bir yer söyleyeyim sana. Jaintia diye bir yer var. Hala yani şu an bahsettiğim hala gidilen bir kült merkezi Hindistan'da. Daha çok böyle primitif bir Hindu ya da Hindistan'ın yerli inançlarına mensup insanlar hala gidiyorlar. Hindistan'ın kuzeydoğusunda bir yer. Jaintia diye biliniyor burası. Burada bir kabile var böyle 25-30 bin kişilik falan. Çok primitif bir kabile bunlar.
hala.
Evet evet. Bunlar hala devam edecek bir şekilde binlerce yıldır O bölgede koca koca kayalar dikiyorlar ve o kayalarda atalara tapıyorlar. Bahar ve kış ekinoksunda özellikle, yani kış ve bahar dönemlerinde girerken, yani işte Ekim, Ekim, Nisan falan gibi ataları bu dünyaya çağırmak ve sonra da uğurlamak üzere bir ritüel yapıyorlar. Yani uzun zamanlar süren ritüeller. İşte bu gibi mukayeselerle biz Göbeklitepe veya benzerlerinin atalar kültü olabileceğini düşünüyoruz. Yani hikaye biraz o.
Yani Karahantepe'de bunu tamamlıyor aslında mental olarak baktığımızda.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii yeni yorumlar bunların yani henüz bunu bilimsel olarak böyledir demek için çok zaman var ama hani Türk kökenli olması gerektiğine dair göndermeler de yapılıyor. Bir takım yorumlar da yapılıyor.
Evet.